W W E iki bin yirmi birin Temmuz ayında nihayet seyircili şovlara geri döndü. Ama peki bu süreçte seyirciler neleri kaçırdı? iki bin yirminin Mart ayından itibaren W W E boş arenalarda şov yapmaya başladı. Ağustos iki bin yirmiye gelindiğinde ise Thunderdome ile dijital bir döneme geçildi. Ancak ne olursa olsun seyircilerin ve onların gerçek reaksiyonlarının şovları her zaman zedeledi. Thunderdome durumu bir nebze toparladı. Ama gerçek seyircinin yerini asla dolduramadı. Çünkü bu mümkün değildi. İşte seyircilerden ve onların tepkilerinden mahrum kaldığımız en büyük yedi olay. Keşke bu anlarda seyirciler olsaydı diyeceğimiz güreş tarihinin en özel anları. Undertaker'ın emekliliği. Mark William Calaway. The Undertaker yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksanda Survivor Series ile başladı. W W E kariyerini yirmi iki Kasım iki binde yine bir Survivor Series'de noktaladı. Undertaker otuz senelik kariyerine birçok şeyi sığdırıp en önemli güreşçilerden biri oldu. Emeklilik vakti gelmişti. Bu sefer gerçekten emekli oluyordu. Daha önce emekli olduğunu belirten birçok an ve haber görmemize rağmen emekli olmamıştı. Bu sefer haberi W W E bizzat kendisi getirdi. yirmi iki Kasım iki bin yirmi günü bir efsane sona. Onlarca efsane isim ve Vince McMahon oradaydı. Tek eksik ise seyirciler oldu. Seyirciler Undertaker'ın Paul Bearer'ın hologramı önünde diz çöküp taunt attığı epik anı yakından göremedi. Bu listeye her şey yazılabilir ve kabul edilebilir ancak böyle bir efsanenin seyircilerin önünde yapılmayan bir veda töreniyle aramızdan ayrılması resmen skandal. İskoçyalı'nın buruk zaferi. Drew McIntyre'ın Royal Rumble iki bin yirmide Brock Lesnar'ı elediğinde aldığı reaksiyon ileride olacakların habercisiydi. McIntyre seyircilerden aldığı müthiş destekle WrestleMania yolculuğuna başlamıştı. WrestleMania otuz altıda dakikalar içerisinde Claymore ile Brock Lesnar'ın fişini çekti. İlk kez kazandığı W W E şampiyonluğunu havaya kaldırdığında onu alkışlamak için hiçbir seyirci orada değildi. Kariyerinin en büyük başarısına eriştiğinde yalnız başına. O bir şampiyondu ama içi buruk. Uzun süre sonra seyircilerin alındığı ilk şov olan WrestleMania otuz yedide herkes bunun telafisini beklerken Bobby Lashley onu bayıltmayı başardı. McIntyre mutlu sona ne zaman olacak? Kemeri devretme töreni. on iki Mayıs iki bin yirmide Money in the Bank sonrası yapılan Raw Show'una gidiyoruz. Raw Kadınlar Şampiyonu Becky Lynch, Asuka'nın kazandığı çantayla ringe geldi. Asuka ke-, ringe gelerek onunla tartışmaya başladı. Becky Lynch çantanın kemer fırsatı değil direkt kemerin kendisinin olduğunu söyledi. Çantadan çıkardığı kemeri Asuka'ya teslim ederek hamileliğini açıkladı. Becky'nin üç yüz doksan sekiz günlük saltanatı sonrası Asuka sevincinden çıldırıp onunla kutladı. Becky Lynch bu satırlar yazılırken hala geri dönüşünü vedasında ise ona teşekkür etmek için hiçbir seyirci yoktu. Büyük bir destek alacağı arenayı sedasız terk etmek zorunda kaldı. Kabile şefinin doğuşu.
Roman Reigns uzun bir aradan sonra otuz Ağustos iki bin yirmide yapılan Payback Show'unda ringlere döndü. The Fiend ve Braun Strowman arasındaki Universal Şampiyonluk maçının ortasında gelerek mücadeleye dahil oldu. Roman Reigns yalnız değildi. Yanında Paul Heyman vardı. Roman maçı kazanarak yeni Universal Şampiyon oldu. Debut yaptığı günden bu yana ilk kez farklı bir karaktere bürünmüş. Seyirciler kabile şefinin doğuşuna ve sonrasında yaptıklarını hiçbir zaman canlı gözlerle tanık olmadı. Roman Reigns yeni karakteriyle sadece WrestleMania otuz yedide seyirci karşısına çıktı. You think you know me. Edge bunu daha önce yine denemişti. Royal Rumble iki bin yirmide ringlere dönüş yaptı ancak kazanmayı başaramadı. Daha sonra Randy Orton ile bir süre çekişip ekranlardan kayboldu. otuz bir Ocak iki bin yirmi birde yapılan Royal Rumble'a ilk sıradan girerek döndü. İlk sıradan girerek zafere ulaşan ilk güreşçi değildi ama en özeliydi. kırk yedi yaşındaki Rated R Superstar otuz bir Ocak iki bin on günü girdiği Royal Rumble maçında aldığı zaferden tam on bir sene sonra tekrar başardı. Bu anı hiçbir seyirci yakından göremedi. WrestleMania otuz yedide seyirci karşısına çıktığında aldığı mağlubiyet hayal kırıklığı yaratsa bile Rumble zaferi bu listede yer almayı hak ediyor. Baba oğul zaferi. Rey Mysterio ve Dominik Mysterio WrestleMania Backlash şovunda tarihe geçti. Dolph Ziggler ve Bobby Roode'u mağlup eden ikili SmackDown Tag Team şampiyonluğunu kazandı. Baba oğul olarak tarihte bunu başaran ilk ikili oldular. Bu tarihi an yine seyircilerin olmadığı bir arenada gerçekleşti. Duygusal ve uzun yıllar hatırlanacak bu olay kesinlikle seyircilerin karşısında. Punt Kick şöleni. Randy Orton Drew McIntyre ile çekiştiği dönemde her hafta bir efsaneyi yok etti. Christian, Big Show, Shawn Michaels ve Ric Flair onun gazabına uğrayan. Randy Orton terör estirip tüm efsaneleri punt kick ile sedyeye uğurluyordu. Seyirciler efsanelerin bir bir düştüğü bu anlardan ve çıldırmış bir Randy Orton'u yakından izlemekten mahrum kaldı. Keşke seyirciler bu anları kaçırmasaydı.